Merhabalar. Bugün on yedi Nisan. Oyuna yeni girdim. İşten yeni geldim. Şimdi bir güçlü beden B K'mız vardı. Bunu okuyalım. Başarılı. Şöyle bir şey yapmayı planlıyorum. iki saat falan vaktim var. Yani iki saat bilgisayarı açık tutabilirim. Oyun oynamadan. Bu iki saatte ben başka işleri hallederken karakteri pazara koymayı planlıyorum. Çünkü üzerimde bir sürü eşya var. Bunlar envanterde çok yer kaplıyor. Bunların burada durması beni rahatsız ediyor. İlk önce şunlardan bir kurtulmak istiyorum. Görüşmek üzere. Bugün on sekiz Nisan. Dün aa, çok kayıt alamadım. Dün en son ne yapmıştık? Pazar kurmuştuk. Pa- Şöyle güzel bir haber var. Pazara bıraktığım eşyaların çoğu satılmış. Şu an on altı M paramız var. Satılmayan birkaç item var. Şu, şöyle göründüğü gibi üç adet item var. dört adet item var. Bunlar da zaten envanterde çok yer kaplamıyor. O yüzden bugün pazar kurmayacağım. Bugün otava bırakmaya karar verdim karakteri. Çünkü buradaki slotu kesebildim, fark ettim. Haritanın tam burası. Bizim burada kesmekte zorlandığımız bu haritada şu büyük olanlar oluyor. Aynen şu otuz üç level, otuz level üzeri olanlar oluyor. Bir de bosslar çıkıyor arada. Patronlar sanırım. Level seviye dört. Onlarda sıkıntı yaşıyoruz. Burada pek onlardan yok ya da slot çok kalabalık değil. Biraz seyrek. O yüzden burada otavda dayanabiliyor karakter. Bugün öyle yapmaya karar verdim. Bu arada dün binici, sonunda bir, bir tane at görevi yapabildim. Birinci seviye oldu sanırım binicilik. Ha, ikinci seviye olmuş. Onun dışında dün herhangi bir gelişme olmadı. Şimdi bugün burada birkaç saat, sanırım üç saat en az otava bırakabilecek kadar sürem var. Bu arada burada güzel eşyalar da çıkıyor. İki tane değerli taş parçası çıktı. Bu Efsun nesnesi. sekiz yüz kaydı sanırım tanesi. Bizim için gayet güzel bir gelir kapısı olacak. Şimdi otava bırakıyorum. Nereye bırakalım? Bence burası iyi. Ama beyaz yeminli var daha çok. En iyisi şu arka. Hı. Hem çok kalabalık bir slot değil. Hem de şu otuz level üzeri, üzeri şeylerden çok yok. Moblardan çok yok. Bence burada kasarız. Derken bunları gördüm ama herhalde onlara gitmez ya karakter. Tam şuraya otava bırakırsam bir, iki, üç. Bu üç slotu döner herhalde. bir, iki, üç. Aynen. Şöyle başlattım. Gördüğünüz gibi canımız gitmiyor. Ve ben güçlü beden dahi kullanmıyorum. Yani şu an iyiyiz. Üzerimdeki eşyalar da bu şekilde. Herhangi bir değişiklik yok. Böyle kasılabiliriz burada. Bakalım burada nasıl gidecek durum. Görüşmek üzere.
Merhabalar. Bugün on dokuz Nisan Cuma. En son karakteri Otava bırakmıştım. Seviye yirmi sekiz olmuşuz. X P'miz ise yüzde kırk dokuz. Burada Otava bırakmaya devam edeceğim. Herhangi bir Efsun nesnesi vesaire çıkmadı. O yüzden aslında karakterin durumunda değişen bir şey yok. Sadece level'ımız yirmi sekiz oldu. X P'miz de yüzde kırk dokuz oldu. İki tane yeni görev var. Birkaç tane yeni görev var. Bunları zamanım olunca yapacağım. Şimdi zamanım olana kadar karakter Otav'da kalacak. En son Otav'a bırakmıştık. yirmi dokuz level olduk. X P'miz yüzde on iki. Şimdi birkaç tane görev var. İlk önce bu görevleri bitirmeyi planlıyorum. Bu görevler muhtemelen bizi otuzuncu seviyeye atacak. Onun yanında o görevleri bitirdikten sonra seviye silahı gelecek bize. altı gün kaldı şimdikinin bitmesine. yirminci seviye silahımızı da alabileceğiz. Şimdilik bu şekilde devam ediyor. Bu arada otavdayken herhangi bir şey düşmedi. İşimize yarayacak. O yüzden eşyalarımız aynı. Sadece ayakkabı artı dört artı beş oldu. Bunun dışında başka bir şey yok. Bugün yirmi Nisan Cumartesi. Haftanın en sevdiğim günlerinden çünkü oyun oynamaya vakit bulabiliyorum. Metin ikiye vakit bulabiliyorum. Kendim de evde zaman geçirebiliyorum. Dün en son Otava bırakmıştım. yirmi dokuz olmuştuk ve ben birkaç görev yaptım. Şu an X P'miz yüzde elli dokuz. Şimdi e, gene Otava bırakacağım bir süre. Çünkü bir süre evde farklı şeylerle uğraşacağım. Bu arada yerden beceri kitabı bulduk. Neymiş bu? Ejderha darbesi. Tamam, bunu yüz K'ya satarız. <laughs> Karakterin parasında bir değişim yok. Eşyalarda da bir değişim yok. Ama değişim olması gerekiyor yavaştan. Çünkü paraya ihtiyacımız olacak. otuzuncu seviyeye geleceğiz. Ork dişi mesela, ork dişi görev var. Ork dişi almamız lazım en basitinden. Aslında çıkarsak daha iyi olur da site eldiveni yok. Herhangi bir şey yok. Nasıl çıkarırız onu bilmiyorum. Onu kara kara düşüneceğim. Ork dişi görevlerini nasıl yapacağız? Bunun yanında B K'lar için para gerekiyor. Daha hala Master kaçıncı seviyedeyiz? İkinci seviyedeyiz. Bunu ilerletmemiz gerek. Şimdi ne yapalım? Şimdi bir oyun görevlerinden silahımızı alalım. Çünkü o tava bıraktığımızda level atlayabiliriz. Seviye atlarsak bu silahı alma hakkımız gider. Yani en mantıklısı seviye silahlarını on dokuz, yirmi dokuz, otuz dokuz gibi son seviyelerde alma. Tam böyle otuz, kırk, elli gibi seviyelerden bir öncesinde, yani otuzuncu seviyede alırsak otuzuncu seviyenin lev-, seviye silahını alabiliyoruz. O da on beş gün sürüyor. Ama yirmi dokuzuncu level'da alırsak bunu yirminci, yirminci level'ın level silahını alırız ve bu da bize on dört on beş gün idare eder. Sonra otuz dokuz olduğumuzda tekrar otuz, otuzuncu seviyenin silahını alırız. Bu şekilde devam ederiz. Yani bu seviye silahlarını en verimli kullanmak için yirmi dokuz otuz dokuz gibi seviyelerde almak gerekiyor. Bu yüzden ben de aynısını yapıyorum. Gene çift el alacağım. Artık zaten o da hoşuma gitmeye başladı. Bakalım farka. Ortalama zarar daha yüksek, saldırı değeri daha yüksek. Tamam. Bunları aldıkça daha rahat kesmeye başlayacağız slotları. Şimdi gönül rahatlığıyla şu görevi de verebilirim. Dün veremedim çünkü otuzuncu seviyeye gelmekten korktum. Dediğim gibi otuz olursak seviye silahını kaçıracağız. Gerçi hiçbir şey olmadı ya. Hı. Gerçekten görev verince ha şimdi oldu. Çok bir exp vermedi. Le-, level atlamıyormuşuz zaten. Bu arada karakterin H P'si fullendi. Artık doksan H P'miz var. Artık S T R veriyorum full. S T R hangisi oluyor? Aynen bu. Dex ya sanki Dex versem daha iyi gibi. Çünkü savuşturmayı arttırıyor Dex. Biz oto hava bıraktığımızda slotlara dayanırız. Ya şu an benim için öldürmek değil ölmemek önemli. Çünkü bilgisayara bakmıyorken karakterin ölmesini hiç istemiyorum. Bu bizi hep geriye düşürüyor. X P'miz gidiyor. Daha yavaş kasılıyoruz. Ama çok mantıksız olacak gibi de geldi ya. Ne bileyim. Hiç öyle yapan görmedim. Gerçi ben gibi yapan da yok. Full H P veren zihinsel rehberi de görmedim. Herkes iki H P bir S T R gidiyordu. Dex'e en son verin diyor herkes. Yani niye Dex'e en son veriyoruz ki savuşturma? Ha çünkü Dex'i şundan en son verin diyorlar. Bizim güçlü bedenimiz var ya, bu güçlü beden zaten defans veriyor. Defansa ihtiyacınız yok diyorlar. Vallahi çok stresli bir seçim. Şu an full Dex gidesim var ama yani ne olur full Dex gitsem seviye altmış oluruz. Seviye altmışta S T R vermeye başlarım. Bilmiyorum ki ya. Şu an canım full Dex vermek istiyor ama tam bir toplum baskısı yaşıyorum. Çünkü ne kadar rehbere baksam, ne kadar video baksam onlar hep S T R vermiş. Ben böyle bir çılgınlık yapabilir miyim acaba? Yani S T R hasar arttıracak. Hasarımız arttığında da aslında daha kolay keseriz gibi slotları ama gerçekten ciddi bir seviyede artar mı? Neyse ben, ben S T R vereceğim. Neden biliyor musunuz? Şimdi şöyle düşündüm. İleride belki paramız çok olur ve oto, oto av alacak paramız olur. Oto av alacak paramız olduğu an güçlü beden basmak sıkıntı olmaz oto avdayken ve karakter yatmaz zaten. Ve görevleri yaparken de ben bilgisayar başındayken de güçlü beden basabileceğim. Bu yüzden artık S T R veriyorum. Savaşçı gibi savaşçı olacak karakter. <laughs> Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey dikkatimi çekti. Oyun görevleri var. Elementer güçler ve Zodyak Tapınağı'nda ala-, alarm. Ben bunları hayatım boyunca yapamadım. Bunlar çok zor değil mi ya? Bunları nasıl yapacağız? Bu Zodyak Tapınağı'nda alarm mı bilmiyorum da sanırım bunların ikisinden biri beni bir yere ışınlıyordu. Bir haritaya.
O haritada şöyle bir şey vardı. Metinler vardı. O metinleri kesmem gerekiyordu. Ama metinleri keserken beni mahvediyordu slotlar. Beceremiyordum bir türlü. Bunlar nasıl yapılır, ne işe yarar hiçbir fikrim yok. Burada böyle bekliyor. Şimdi her zamanki slotumuza geldik. Burada ben otava bıraktım da gene hiç öldüğümü görmedim. Şöyle ölüyorum. Metin çıkabiliyor. Metini keserken ölebiliyorum. Seviyem yetmiyorsa metine. Ya da birileri gelip beni kesebiliyor. Canı sağ olsun kesenlerin. <laughs> O yüzden gene buraya bırakacağım. Size şöyle göstereyim nasıl kesiyor karakter burayı. Belki siz de benimle benzer durumdasınızdır. Bu slota bırakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok rahat kesiyoruz. Canımız beş bin üç yüz civarı. Canımız eksilmiyor. Hiç pot falan basmamıza gerek yok. Bu şekilde kasılıyor. Ha, verdiği X yüksek mi? Değil. Düşük. Ama daha yüksek X veren yerlerde rahat edemezdik. Yani önemli olan böyle süreklilik, yani sürekli kasabileceğiz burada. Fena değil şimdilik verdiği X. Zaten karakter, e, kestiğimiz canavarların seviyeleri bize yakın. Çok bir seviye farkı yok. Problem yok yani. O yüzden burada böyle takılmaya karar verdim. Yani sevdiğim, başarılı gördüğüm slotu bırakmak istemedim. Böyle devam edeceğiz. Artık bunları da keserken çok fazla zorlanmıyoruz. Şu an oto hava bıraktım karakteri. Bir süre, yani tutabildiğim kadar oto havada tutacağım. Bugün bakalım kaçıncı seviyeye kadar ulaşabileceğiz. Görüşmek üzere.